Doyum olmayan şehir. Ülkemin en sevdiğim şehirlerinden biri. Yıllardır da burada karşılıklı birbirimizi çok severek harika konserler yapıyoruz. Yine onlardan bir tanesini yapacağız bu gece. Hovarda'dayız, İzmir'deyiz.
Sana mı kaldı yüreğim? O kadar esir mi sandın? Ben kendimi saklarım. Sana senin gibiler lazım. Sahteymiş hep sevmelerin, zamansızdı gelmelerin, yalanmış yeminlerin, son açıkta yaram derin. Sen bana küsmüş gibi, sanki haklıymış gibi, sevdik de ne oldu sanki der gibi, der gibi, önümde diz çökmüş gibi, azad olup gitmiş gibi.
Benim güzel İzmir'im. Sağlıkla kalın inşallah. Olur mu?
Der gibi.